Evet arkadaşlar, kazanın dışarıya alıyoruz. Çamaşır makinemizin kazanını. Evet. Evet. Gövdeyi boşalttık. Kazanımızı dışarı alıyoruz. Motoru sökelim arkadaşlar. Makinemiz bilye dağıtmış. Görüyorsunuz, rulman grubundan geliyor çamurlar. Evet. Arka tarafta da var. Uzunu şeye de tornavidaya tak, tornavidayla sökün. Bizde 17 vardı lokma. O bunun değil mi? Hele çıkar. 19 lokmayı çıkar hele. Oğlum 19 mu? Üstü üste.
Evet, şuradan bir tane şey ver de. Göndereyim.
Arka tarafta da var motorun vidası. Tamam, kurbağaçla söküldüm. Laşk etmeden vidayı laşk etmeden söküyoruz. Lastiği getirip lastiğin üstüne sökseniz daha iyi olmaz mıydı? Tamam, motoru al abisi. Evet, motorumuzu aldık. Kasnağı söküyoruz şu anda.
Testeci alayım mı?
Yok. Sen uzun tığı tak delmek için. Testereyle getir.
Lastiği da aldık. Tam ters çevir kazanı şimdi. Lastiği getir hele. Lastiği getirin. Bu da dükkanımız. Koy lastiği. Tam ters çevir. Heh. Kazanımızı da koyduk. Hatta tamam, uzun tığı tak şeye, kazan deliğe. Arkadaşlar bu açılmayan kazan. Görüyorsunuz, dikişsiz vidasız. Biz bunu özel aparatımızla açıyoruz. Daha sonra dikişleyip kapatıyoruz. Sizin yapacağınız bir iş değil. En yakın servise yaptırmanızı öneririm. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.